Arkadaş, siz hem vergi kaçıracaksınız, hem bu hayatı gözümüzün içine sokacaksınız, hem de utanmadan aldığınız siyasi güçle birlikte de parmak sallayacaksınız insanlara ve bu insanlar da sessiz kalacaklar, öyle mi? Yok öyle bir dünya. Instagram'da, TikTok'ta ve diğer sosyal mecralarda birbirinin aynı hayatını yaşayan, bu yaşadığı hayatı görgüsüzlükle insanların gözüne sokan, hatta o insanlara hakaret eden, nereden geldiğini unutmuş bir takım insanlar var. Ve bunların paralarının kaynağı bu iş olamaz. Olamaz. Alın teriyle çalışan Türk halkının, eşek gibi sabahtan akşama kadar çalışan ben, siz, biz, bu devlet bize hizmet versin diye vergi veriyoruz. Bu insanlar muhteşem hayatlarını yaşıyorlar ve devlete vergi vermiyorlar. Benim isyanım buna. Normal çalışıyorlarsa helal hoş olsun. İstedikleri hayatı yaşasınlar. Nerede yaşıyorlarsa yaşasınlar. Artık yeter. Hakkaniyetli yaşamak istiyoruz. Eşit yaşamak istiyoruz. Biz nasıl ki mücadeleyle, alın teriyle kazanıyorsak herkes aynı şekilde kazansın. Zenginlikle ilgili bir sıkıntımız yok. Allah gani gani daha fazla versin ya. Daha çok versin onlara. Bunlarda gözümüz yok. Namusuyla çalışan insana ne söz edebilirsiniz? Ama benim çocuğumun hayalini çalıp kendi çocuğuna hak görenle benim sorunum var. Ben yerin üç yüz metre altında iki kilo kömür çıkarmak için sabahtan akşama kadar kazma sallarken bu kadınların ya da bu adamların bir tane kota ya da eteğe kalkıp da seksen bin lira, yüz bin lira para vermesi benim kanıma dokunuyor. Yok böyle bir dünya. Onun için hesap sorulması gerekiyor.